皆さんありがとうございます。
ありがとうございます。
皆さんありがとうございます。
愛してます。
Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Ben bir önceki video ile uğraşırken üst üste bildirim geliyordu. Bir baktım Taehyung Bey'miş. Ortalığı ateşe veriyor yine gece gece Weverse'te. Ne yapıyorsunuz millet yazmış. İzin verirseniz bugün yaptıklarınızı sindirmeye çalışıyorum dedim kendi kendime. Herkes başlamış ne yaptığını anlatmaya. Bizimki de seçtiği şanslı kişilere cevap vermiş. Yalnız var ya, neredeyse bütün siteye cevap vermiş ha. Biri YouTube izliyorum deyince bizimki de YouTube izlediğini ama son zamanlarda İngilizce çalıştığını söyledi. Çalış bakalım çalış, bir de havalı havalı İngilizce konuşarak paramparça et bizi. İngilizce neden bu kadar zor diye yakınıyor ama Amerikalı arkadaşları varmış, bu yüzden çalışmak da iyiymiş. Kim bu arkadaşlar balım? Bizimle de tanıştırmak ister misin acaba? Çok merak ettim. Hem ben de İngilizce biliyorum. Benimle de arkadaş olmak ister misin? Harika bir öğretmenimdir. Bir şans ver istersen. Fanın biri Namjoon'a İngilizceyi nasıl iyi kavrayabileceğini sor deyince Hyung'umun kıymetli tatilinde onu daraltmak istemem dedi. Daralt ne olur, rahatsız et onu. Hatta canlı yayın açın, biz de izleyelim bakalım İngilizce nasıl öğrenilir. Sevap işlersiniz hem, değil mi? Bir ARMY üyelerle iletişim içinde misin diye sorunca günde 24 saat konuşuyoruz demiş. Ben de öyle tahmin etmiştim. Üyelerle görüşemediğin için yalnız hissediyor musun diye sormuş biri. Taehyung da sıkılmam bir yana yine de mutluyum. Bence ayrı zaman geçirerek daha da yakınlaşıyoruz. Eminim aileler bile beraber bu kadar fazla vakit geçirmiyorlardır diye cevap vermiş. Haklısın oğluşum, siz hep dip dibesiniz. Ayrı kalınca insan daha çok özlüyor. Eminim ki bu tatil bitince yine birbirinizin dibinden ayrılmayacaksınız. Birisi Cordon'un programında çekilmiş Taekook fotoğrafını çalmış. Bir ARMY de bunu Weverse'e atınca Taehyung gördü. Önemli değil, bir dahaki sefere tekrar çektiririm diyerek cevap verdi. Havalara bak havalara, çektirin tabii. Bir ARMY alışverişteymiş. Taehyung da ona ne alışverişi, göster bana, birazdan bakmaya geleceğim dedi. Oh oh ne ala beyefendi, birlikte çıkın isterseniz alışverişe. Neyse sonra ARMY küçük kardeşleri için BT21 alışverişi yaptığını, yastık, figür ve kalem arasında kaldığını söylemiş. Taehyung da figür almasını ve eğer şirkete mail atarsa bunu yazan ARMY'ye imzalı bir CD göndermelerini isteyeceğini söylemiş. Vay be, sen hem bir sürü cevap al, hem alışveriş önerisi al, hem de imzalı CD'yi kap. Nasıl bir şanstır bu ya? Ne yapmak lazım bu kadar şanslı olmak için? Lütfen bize de öğretin. Sırrı ne bunun acaba? Hiç bu kadar yıkılmamıştım. Fanın biri yüz kıllarını uzatmak kaşındırıyor mu diye sormuş. Taehyung da ilk seferim olduğu için şu an biraz rahatsız edici demiş. Her halinle yakışıklısın sen Taehyung'cum, nasıl istersen öyle yap. Biz seni her türlü seviyoruz zaten. Şarkı önerisi isteyen ARMY'lere önerilerde bulundu. Uyumadan önce bir dinleyelim bakalım bizde nasıl şarkılarmış. Yine çok romantik şarkılar önermiştir bizim kaplan kesin. Weverse'deki gönderilere bakarken birden Instagram'a bu videoyu attı. Lanet olsun kırılmış diye. Sonra da sildi.
Ne zaman uyuyacaksın diye soran bir fana yarın da karantinadayım. Gözlerim ne zaman kapanırsa diye cevap verdi. Sizin için hava hoş tabii Taehyung Bey ama bizim için o kadar kolay değil. Tam yatmadan evvel bir video atarsınız, bizde yine uyku falan kalmaz. Evet, bugün yine şanslı birçok kişi Taehyung'dan cevap aldı. Darısı başımıza. Bu videoyu diğer videonun altına gelen yorumlardan dolayı yaptım. Bazılarınız ne konuşuyor anlamıyorum diye yazmış. Bunlar işte. Haydi yorumlarda buluşalım, sizi morluyorum.